Ve men batta'a bihi ameluhu, her kimi ameli geri bırakırsa, lem yusri' bihi nesebuhu, o kimseyi nesebi ileri geçirmez. Burada biraz durmamız lazım. Tarih boyunca olduğu gibi bugün de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin pak soyundan gelmiş insanlara bu ümmet olağanüstü bir hassasiyet göstermiş, onları el üstünde tutmuş, onlara kemali hürmet ile muamele etmiştir. Fakat gene tarih boyunca olduğu gibi bugün de çeşitli yerlerde, çeşitli ortamlarda, çeşitli ülkelerde ben evladı Resulüm edasıyla, havasıyla ümmetin sırtından geçinen bedavacılar da olmuştur. Böyle kimse gerçekten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin neslinden, soyundan olabilir mi? Teorik olarak olabilir. Peki böyle olması o kimseye kendi ameli olmaksızın, kendinde bir hususiyet olmaksızın o kimseye bir fayda sağlar mı? Sağlamaz. Az önce ifade ettim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz halası Hazreti Safiye'ye, kızı Hazreti Fatıma'ya radıyallahu anhuma soyunuzla sopunuzla değil, kıyamette bana amelinizle gelin buyurmuş. Yani Efendimizin soyundan gelen kimsenin amelinde, istikametinde bir arıza varsa o kimsenin o soydan gelmesinin ona bir faydası olmayacak. Tarih içerisinde evladı Resul'den olduğunu söyleyerek karşısındakinden hürmet bekleyen insanlar olmuş. Bunlara İslam uleması şöyle mukabele etmişler. Sen bu hürmeti, benden beklediğin hürmeti hak edecek konumda değilsin. Senin manevi mevkin, amelin, ihlasın, samimiyetin bunu hak edecek seviyede değil. Vatandaş karşılık vermiş. Ben demiş Ali Resul'denim, Ali Beyt'tenim. Sen günde 5 kere namaz kılıyorsun ve her okuduğun tahiyyatta bana salat ve selam ediyorsun. Farkında mısın? Onun da mukabelesi şöyle. Ben Ali Beyt'in hayırlılarına, istikamet sahiplerine salatü selam ediyorum. Senin gibi bedavacılara değil. Bu çok önemli bir şey. Osmanlı döneminde biliyorsunuz Nakib-ül Eşraflık diye bir müessese vardı. Evlad-ı Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı tespit edip onları kimseye muhtaç bırakmadan, kimseye el açar duruma düşmesine fırsat vermeden en güzel şekilde dünyalıklarını temin etmek ve onlara kemal-i hürmetle muamele etmek için kurulmuş bir müessese. Başında gene aynı pak soydan gelen birisi bulunuyor.
Ve o seyyid ve şeriflerin şecerelerini tutuyor. Onların kayıtlarının tutulduğu kütükler, defterler var. Onlar askerlik yapmazlar, onlara başka mükellefiyetler yüklenmez, onlara zekat da verilmez biliyorsunuz. Onlara devlet, hazine, maaş bağlar. Onlar kimseye muhtaç bırakılmadan yaşarlar, yaşamaları temin edilir. Bu niye kurulmuş bu müessese? Çünkü tarih içinde pek çok uyanık, pek çok işgüzar, evladı Resul'den olduğunu güya gösteren uydurma şecerelerle devletten maaş almışlar, her türlü muafiyetten istifade etmişler, toplumdan hürmet görmüşler. Yani bunu istismar etmişler. İşin Türkçesi bu. Birincisi bu istismarları önlemek. İkincisi de Âl-i Beyt'ten olduğu halde Âl-i Beyt'e yakışır nezahette hareket edemeyen insanları da istikamete sokmak, onlara sorumluluklarını hatırlatmak ve onları mensup oldukları pak soya, pak şecereye layık insanlar haline getirmek, eğitmek ve öğretmek. Dolayısıyla nesebin, sadece nesebin insana bir faydası yok. Biliyorsunuz Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gemiye binmedi. Nuh Aleyhisselam onun kurtarılmasını istedi. O benim ehli beytimdendir dedi ama Allah Teala hayır o senin ehli beytinden değil buyurdu. Lut Aleyhisselam'ın karısı da hakeza öyleydi. Helak edilenlerle birlikte helak edildi. Ama sahabe-i kiramdan pek çoğunun biliyorsunuz babaları müşrikti. Ama onlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sahabesi olma ve Kur'an ve sünnette özel olarak zikredilip methu senaya muhatap olma şerefine erdiler. Allah hepsinden razı olsun. Evet, demek ki bir kimsenin ameli yetersizse, eksikse, zayıfsa, kusurluysa nesebi o kimseyi ileri götüremez. Kişi ne amel işlemişse ona göre muamele görecek ahirette.